Pratik corn dog yapıyoruz. Tost ekmeğimizin kenarlarını kesiyoruz. Ve bir bardak yardımıyla ekmeğimizi eziyoruz. İçine bir dilim kaşar koyuyoruz. Ve önceden tavada kızarttığımız sosisi ekmeğin içine sığacak boyutta kesiyoruz. İki yumurtayı güzelce çırpıyoruz. Ekmeğin uç taraflarına fırçayla yumurta sürüyoruz yapışsınlar diye. Ve sarıyoruz. Şöyle güzelce sıktırdığımız zaman ekmekler daha sıkı yapışıyor. Ekmeklerimizi önce yumurtaya, sonra da galeta ununa buluyoruz. Tavanın dibine birazcık yağ aldık ve kızdırdık. Şimdi ekmeklerimizi koyuyoruz. Her tarafını güzelce kızartacağız. Ekmeklerimizi alıyoruz ve ucuna çöp şiş takıyoruz. Her tarafına şeker döküyoruz. Üzerine de şöyle ketçap gezdiriyoruz. Tadıma geçiyoruz.
Gayet lezzetli olmuş. Karışık tatları sevenler için gayet lezzetli.
Bence de güzel. Hafif bir tatlılık veriyor, tuzluluk geliyor hafif ağzına. Yani o yüzden bence gayet lezzetli. Mutlaka deneyin.